Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu Konya Cihanbeyli Faruk Dal kardeşimin, hocamın daha doğrusu kendisi öğretmen, ona yapmış olduğumuz bal süzme makinesi. Özellikle Facebook'ta bazen e, bilinçli bir terbiyesizlik yapanlar oluyor. Onlar için söylüyorum. Bakın kardeşim, burada yani ürünümüzü karalamak için söylüyorlar, yazıyorlar onu. Onlar kendilerini biliyorlar. Bakın. Bakın. Bu devir böyle. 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 O terbiyesizce yorum yapan Hanzo. Gördün mü bak burada e, devir ayarı varmış bak, gördünüz mü? Kusura bakmayın kardeşim ama bazen gerçekten insanın sabrını zorluyorlar. Yani orada videoda bunu gördüğü halde adam diyor ki sakın ha kırılır. Çok devirli dönüyor. Allah'a emanet olun, hayırlı günler. Özür diliyorum arkadaşlar sizlerden, kusura bakmayın. Bunu da söylemezsem patlar ölürdüm çünkü.